Hepinize merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlerle yeni bir proje daha yapacağız. Öncelikle yapacağımız şeyi anlatmak isterim. Böyle bozuk bir musluğumuz var elimizde. Biz bunu ne yapsak diye uzun uzun düşündük ve bunu bir okuma lambası yapmaya karar verdik. Yani örneğin şunun gibi böyle. Bu da gayet güzel bir örnek. Böyle burası bükülebiliyor. Bunun gibi bu da böyle olacak. Bu da okuma lambası en basitinden. Böyle bir proje yapacağız. Bu sadece bizim kafamızda tasarladığımız bir şey. Sonuçlarını hep beraber göreceğiz. Evet. Öncelikle yapacağımız ilk aşama şu. Bunun ucundaki mekanizmayı sökeceğiz ve bunun yerine bir spot lamba takacağız. Öncelikle üstünü çıkartıyoruz. İçindeki parçayı sökmek için bunu açmamız lazım. Altından tornavidayla ittireceğiz. İnce uçlu bir tornavida buradaki deliğinden ittiriyorum. Al. Küçük bir kaza yaşandı. Hemen kapıp geldim. Evet, şimdi bunun burasını geri takacağız. Başlayalım. Evet, şimdi bunu soktuk. Şimdi size spot lambayı göstereyim. Şimdi spot lambayı yakından da inceleyelim. Bunun öncelikle buralarını sıkıştırmak için burada yerler beraber parçalar var. Bunu buraya biz taktığımızda bu şekilde mesela. Bu böyle bunu sıkacak ki buradan yerinden çıkmasın. Sonrasında burada bir trafo var. Bu trafo sayesinde bunu istersek prize de takabiliriz. Yüksek bir enerjiye. 220 volta da takabiliriz istersek prize. Veya dilersek bir pil yardımıyla çalıştırabiliriz bunu buradaki klipsten ayırarak. Bu şekilde. Evet, şimdi spot lambamızı buraya takacağız. Onun için burasını çıkartıyoruz. Şimdi biz bu spot lambayı buraya takacağız ama burada klips var ve biz bunu buradan geçiremeyeceğiz için bu spot lambayı klipsinden ayıracağız. Pense yardımıyla.
Bu tip durumlarda da sonradan tekrar kullanabilmek için diplerden değil bir tık daha ortalardan kesmeye dikkat ediyoruz. Şimdi şu şekilde. Şimdi bunun için kablomuzu alıyoruz. Şimdi size bu spot lambayı buna nasıl takacağımızı göstereceğim. Bunun burada bir deliği var. Gördüğünüz gibi. Bu kabloları bunun deliğinden geçireceğiz. Ama öncelikle buradaki şu yerle böyle sıkıştırıp bunun içine takacağız. Planladığımıza göre lambanın böyle durması lazım. Sonrasında buradan da kabloyu geçirip bağlantımızı yapacağız. Evet, şimdi bağlantıyı kurmak için bu borunun içinden bir tane kablo geçireceğiz. Biz bunu yaparken zaten lambamız da 1,5 voltluk olduğu için biz bir parça cat 6 kablosu kullanıyoruz. Bu işimizi görecektir. Şimdi geçirelim. Kablomuz buradan çıktı. Açıyorum geri. Şimdi bağlantıyı kurmak için bu spot lambayı buradan çıkartacağız. Evet, geldi. Evet, şimdi bunun başlığını buradan geçireceğiz. Buraya takacağız. Şimdi kablomuzu geçirebiliriz. Küçük bir aksilik oldu. Dışındaki plastik elimizde kaldı ama sıkıntı olmaz. Uçlarını açmamız lazım. Evet, şimdi biz bu spot lambayı kabloya bağlayacağız. Fakat kablolarımız zaten kısa ve biz daha çok kablo kaybetmek için bağlantıyı lehimle yapacağız. Evet, bunu yaptık. Şimdi diğer tarafını yapacağız. Oldu. Lehimimizi yaptık. Şimdi diğer bağlantıları yapacağız. Şimdi açık uçlar birbirine değmesin elektrik bandıyla bunları kapatacağız. Birleştirdik. Şimdi bu kabloyu buradan dikkatli çekeceğiz. Zaten bir kabloyu soyarak talihsiz bir kaza yaşadık. Başka bir kaza daha yaşamak istemiyoruz.
Oldu. Lambayı taktım. Evet, şimdi videonun en başında spot lambamızı ayırdığımız trafomuzu geri bağlayacağız. Bu şekilde. Trafomuzun 220 voltluk giriş bağlantısını da klemensle sağlayacağız. Ve ilk kablo oldu. Şimdi ikinci yapıyoruz. Sonra şimdi de diğer ikisini. Son kablomuzu bağlıyoruz. Ve bağlantımızı tamamladık. İşte o büyük an geldi. Bütün devremiz bitti ve şimdi test edeceğiz. Fişi prize takması için kameramanımı ayırıyorum. Testimizi yaptık fakat devremiz çalışmadı. Şimdi nerede hata yaptık diye kontrol aşamasına geçiyoruz. Son kontrollerimizi de yaptık. Aslında çok basit bir hataymış. Fişte bir gevşeklik varmış. Onu da düzelttikten sonra artık lambamızı çalıştırdık bu şekilde. Gördüğünüz üzere. Gayet başarılı bir çalışma oldu. Birazcık sorunlar yaşadık, uğraştırdı ama sonunda başardık. Şimdi biz eski bir musluğu bir okuma lambasına çevirdik bu şekilde. Bence gayet başarılı oldu. Bu şekilde burası da büküldüğü için çok rahat okuma falan yapılabilir. Bir de yerine monte ettiğimiz haline bakalım.
Gurur.